Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Aras.
Yönetici
Şimdi arkadaşlar Gumball'ı bilirsiniz değil mi?
bir de farklı bir grup daha kurdu. Onun kurantısını paylaşıyor. O da yani öğretmen odası öğretmen değil, sadece öğretmen gibi takılıyor.
Biliyorsunuzdur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oradaki palyaço var gizemli bazı bölümlerinde. Şimdi o palyaçoyu
Yazıyordu. Şu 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 lazım, şu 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 olacak. Ya da çocuklardan şu olacak, bunda bir şey olacak.
göremiyorsun çünkü ben nasıl resmi nasıl koyulacağını bilmiyorum arkadaşlar.
Başladı şeye giderse, kötüye giderse tak kapıyı kapıyı
Ama neyse arkadaşlar. Ama önce bir kere like atıp
soruyor. Diyor niye böyle bir şeyler yazıyorsun? Ondan sonra konuşuyor, anlatıyor.
abone olmayı unutmayın. O like'lar.
Hiç insanları kimseyi kardeşler getirmiyor.
Evet. Aboneler geldi. Tamam arkadaşlar. Madem o zaman açalım.
En son bir şey geldi aklıma.
3, 2, 1.
Evet.
Şimdi arkadaşlar.
Gel arabayı paylaşalım.
Duru.
Öyle bir şey yok ki.
Evet. Duru da bizi. Şimdi ben bu Gumball'daki palyaçonun gizemini buldum arkadaşlar.
Ben yabancı adam 10 tane işte
Aslında bu palyaçonun yani Gumball'ın gerçek hikayesi
gidiyor, diyor ki paranı iade ederim. O da onu şeyde.
Gumball küçükken şimdi palyaço bir öğretmenmiş, tamam mı arkadaşlar?
Niye şeyine yapıyorsun?
Anaokulu öğretmeni. Şimdi o palyaçoyu görmek için de gerçek yani yüzüne bilgi camiası yazıp klavyede telefonun ya da bilgisayardan orada öyle bir yüz çıktı sarı beyaz.
Buna da azıcık daha veriyor. O paranı olay bitmiş ya. Sen bunu sor. Ertesi bizim sana vereceğim paranı
Ver bana
O video çıkarsa
Abi diyor, ben merak etmiyorum diyor. Adam ne yapsın?
orada size sorular soruyor arkadaşlar, tamam mı?
Soruyor.
Neyse arkadaşlar. <laughs> Hadi like attıysanız abone olursanız başlayalım. Hepinizi çok seviyorum, hadi başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi bunun anlamı aslında bir şey.
Var ya yok, bir şey yok.
Bak ben bu şeyini buldum, çözümünü. Çünkü Gumball'ı izledim arkadaşlar.
Al bakalım.
Şimdi bilirsiniz bu palyaçonun şeyi. Yani onun okul öğretmeniymiş.
O yerde çizmiş, gördün mü?
<clears throat> Cadılar Bayramı bölümünü izleyerek
He.
Allah Allah. Evde de çizmiş.
anlayabilirsiniz nasıl bir şey olduğunu arkadaşlar.
Ankaralılar şey yapanlar
Like atıp abone olmayı da unutmayın.
Aynen öyle abi.
Şimdi o palyaçodan korkacak bir şey yok arkadaşlar, tamam mı?
adam bunu açık açık söylüyor yani.
Mesela bana mesela 50 abone olmak için bak abonemiz düştü. Vallahi
Abonemiz düş.
düştü ya biraz. Bir sayı düştü. Arkadaşlar abone olun da geri gelsin abone. Kim yaptı acaba bunu? Vallahi ben de bilmiyorum da. Kesin birisi mi bunu düşürdü? Neyse arkadaşlar onun da videosunu çekeceğiz. O suçu bulacağız sonra onu da acaba hangi kanala abone oldu? Kesin beni. Suçlu.
Vay vay vay. Neyse arkadaşlar. Geçin size abone olun o zaman, tamam mı? Bak hani yaptığım videolar dik olduğu için ya. Ama bu sefer düz yapıyorum arkadaşlar. Bundan sonra düz yapacağım. Şimdi bunun açıklamasını söyleyeyim mi arkadaşlar? Bu paylaço aslında bir anaokulu öğretmeniymiş, tamam mı arkadaşlar? Ona Gumball ve arkadaşı balık gibi bir şeydi. Adı neydi? Arkadaşlar yorumlara yazın hadi bak. Yorumları sizi bekliyorum. Hadi yorumlara basın. Ekran dik yaparak ya da şöyle yapsak olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu kadar da video arkadaşlar. Şimdi ben şimdi arkadaşlar mesela oyunları söyleyin. Minecraft mı Roblox mu? Ben Minecraft diyorum arkadaşlar. En sevdiğim oyun Minecraft olduğuna göre. Şimdi EA Sports mu eFootball mu?
Aras video çekiyor herhalde.
EA Sports diyenler hepsini yapsın. eFootball diyenler de sadece like butonu kırsın diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu videoya abone olun da desteğinizi gösterin arkadaşlar. Bir desteğinizi. Filistin mi ister mi? Filistin diyenler hepsini yapsın. İster diyenler boş geçsin. Neyse arkadaşlar hadi. Paylaşım şimdi gizemini buldurdum arkadaşlar. Arkadaşlar ben iyi buldum. Şimdi bunu görünce like atıp abone olacaksınız arkadaşlar. Söyleyeyim. Bu videoyu mutlaka izleyin arkadaşlar. Sizi izlemek için size sorular soracağım. 2 artı 2 kaç eder? 5 mi 4 mü? Yorumları yazın. 4 tabii arkadaşlar. Şimdi 5 artı 5 10 mu 20 mi? Ben 10 diyorum arkadaşlar. Eğer 20 diyenler helal olmasın ama 10 diyenleri var ya. O kadar helal olsun ya. 5 artı 5 10 işte. O ne diyor? Yani matematik bilenler yapabilir sadece arkadaşlar. Yani şimdi palyaço şeyini gizemine devam edelim arkadaşlar. Bu palyaço bizim bu palyaçosu. Bunun kim olduğunu da bulmaya çalışacağım. Google'a soracağım arkadaşlar.
Senin şikayetin yok lan senin.
Siz bunu hiç sormamışsınız ama sormayın. Çünkü ben zaten anlatacağım arkadaşlar. Kim olduğunu. Belki Google'a sormayabilir.
Götürmemişsin evi.
Yani inanmayın.
Bunu götürmemiş.
Ben soracağım bakalım. Kim olduğunu o palyaçonun.
Telefonlar da kilitlemiş babası.
Hem arkadaşlar ben çikolata markasından vazgeçtim. Çünkü yapamadım. Ama ben ne yaptım?
Birader senin telefonla ne çok uğraşıyorsun?
Bir de söyleyeyim.
Gerçi işin var o kadar.
Uygulama yapacağım. Oyun yani. Şöyle de göstereyim arkadaşlar.
Ne yaptınız?
Bir dakika, şöyle değil.
Malzeme hallettiniz mi işi? He. Sen geçen Yok, ben sorduğumda benim kat mülkiyeti belki sorduğum bile ne oldu, kat mülkiyeti değil mi?
Bir dakika. Şey. Al size.
Buradan olsun.
Bak Emin abimi de göstereyim arkadaşlar. Emin abi bak. Video çekiyoruz.
Değil bana.
Evet arkadaşlar, Emin abim de burada.
Bina nereden
Dudu sildin mi?
Sildi sildi.
Neyi sildi?
Masayı aşkım yemek.
Hı.
Hı. Mal sahibinin tabii üstüne almayacak.
Bu ses helal olsun. Arkadaşlar. Ben, işte ben kaç yaşındayım tahmin edin.
Gitsin masa var.
Ya da ben yaşımı söyledim ya zaten. Zaten ben yaşımı bir sürü şeyle sordum. Bu arkadaşlar güzel bulduk arkadaşlar. Şimdi biraz dinlenmek için çizgi filmi açayım. Burada arkadaşlar.
Bu nasıl olur?
Arkadaşlar.
İçeride çayım kaldıydı.
İçeride kimse var mıydı?
Biraz dinlenin.
Birol vardı. Ne? Ben içeri giriyorum. Birol! Olamaz!
İnanılmaz! Gürcan kötü müymüş yani? Şu anda ağzım açık olanları seyrediyorum. Keşke şu halimi görebilseydiniz. Aa, durun ya da göstereyim bu halimi. Gördünüz mü? Tamam o zaman. Bir sonraki bölümde eniştemi de göstereceğim size.
Ve arkadaşlar videomuz bitti.
Ay çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ay yok bir şey yok.
Allah. Abone olun.
Sünger
Su Chue ile tanışın.